Zaten buradan şu an otuz puana kadar düşmüş. İyi bir kar elde ederiz eğer satmayı başarabilirsek. Evet, şu an yapmamız gereken tek şey yine asıl Gotreelin yardımıyla buradan Google Extension'dan sadece fotoğrafa tıklayarak bizim adımıza bütün bilgileri normalde on dakika süren fotoğrafı ayrıyetten indirmemiz, bilgileri ayrıyetten alıp hepsini eBay dükkanımıza teker teker sokmamız yerine buradan bizim adımıza her şeyi alıyor. Önemli olan şey şu an burada yapmamız gereken ilk önce ismi, yani başlığı güzel bir şekilde yapmak ve ondan sonra da bize uygun bir kâr marjıyla ürünü müşteriye sunmak. Yani daha kaliteli bir şekilde başka bir sayfada olan ürünü eBay dükkanımıza taşıyoruz. Bunu da yapmak için yine tool'lardan yardım almanız gerekiyor. Bunları kendi ellerinizle ilk başlıyorsanız yapabilirsiniz. Ama ben size gerçekten hani bu şekilde çok hızlı bir yol alabileceğinizi tavsiye